Ne alacağını hayal etmek senden, hayalini gerçekleştirmek bizden. Efsane kredi günleri başladı. Siz de hemen Hangi Kredi'yi indirin, başka hiçbir yerde bulamayacağınız nakit fırsatlarını kaçırmayın.
Hangi kredi?
Kart pozisyonuna gelelim o zaman.
Ki geçti Galatasaray.
Ne düşünüyorsunuz?
Abi kırmızı kart pozisyonunda ancak şu söylenebilir. Hakem Galatasaray aleyhine faul verip oyuncuyu ikinci sarı karttan atsaydı daha da doğru olurdu. Galatasaray.
Evet, yani topun Göztepe'ye verilmesi. Ben de aynı noktadayım.
Topun Göztepe'ye verilmesi o kadar. Yoksa Galatasaray, burası Sami Yen programı olduğu için Galatasaray'dan örnek vereceğim.
Ben de aynı noktadayım.
Yıllar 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 önce Galatasaray Mersin İdman Yurdu maçı.
Selçuk İnan.
Selçuk İnan kırmızı kart.
Titan'ın <laughs>
Tita geldi. Böyle faulü hakemin gözü önünde ben faul yapıyorum dedi. Dedi. Hakem de devam dedi. Dedi. Bak geçiyor süre. Geçti geçti çekti mekti falan.
Çekti mekti bayağı arkada.
Selçuk İnan da hiç yapılmaması gereken bir hareket yaptı bu arada.
Tepti.
Tepti resmen. Tepti yani böyle tepik attı oyuncu.
Tepik attı, evet.
Bırak beni diye böyle hayvan dürtüsüyle <laughs> arkasında.
Hayvan haklı olarak da hakem kırmızı kartı alnının çatına yapıştırdı.
Evet.
Kimse orada hiçbir şey söylemedi.
Yani Selçuk da biliyordu o esnada kırmızı kart gördüğünü.
Evet, kırmızı kart göreceğini. Dün de yani Osimhen'inki kafayı, şimdi abi fotoğraftan bakarsanız farklı bir şey gözüküyor.
Ya Osimhen faul yapıyor mu?
O yapıyor Osimhen, konu o değil.
Yapıyor abi zaten. Ama konu o değil.
Konu oyuncunun çat diye dirseği vurması,
Kontrolsüz hareket devam ettiği zaman
Hı hı.
bu sarı karttır dünyanın her yerinde arkadaşlar.
ben sana başka bir örnek vereyim. O kadar uzağa da gitme.
Ve Abdülkerim Gaziantep maçı Figueiredo'nun üstüne hava topuna çıktıktan sonra hakem Figueiredo'nun suratına vuruyorsun diye Abdülkerim ikinci sarı kartı yedi. Hatta ve hatta Gaziantep maçı buyur.
Evet. Geçen sezon Edin Visca Muslera pozisyonu Trabzonspor maçı offside oldu.
Hı.
Muslera sarı kart gördü. Ama hakem Muslera'nın sarı kartını iptal etmedi hatırlıyorsan.
Evet.
Sebebi kontrolsüz hareketi çünkü.
Kontrolsüz hareketi tabii.
Evet.
Yani diyor ki kontrolsüz hareketi yapıyorsan bunun karşılığı sarı kart, öncesi bağımsız diyor yani.
Evet.
Hani
Tabii.
Doğru.
bunun onunla bir alakası yok diyor.
O yüzden
Dolayısıyla da yani evet Osimhen bence faul yapıyor. Tutuyor, kafasını tutuyor, çekiyor. Hani sarılıyor
ama
Osimhen'in bir pozisyonda topu saklamak için kolunu açtığı
daha doğrusu.
o
pozisyonda da Osimhen'e
Orada vurmuyor abi.
avuç vurmuyor abi. Avucun içi geliyor.
vurmuyor mu?
Vurmuyor.
Vurmuyor abi. Vurmuyor.
Orada kolunu açıyor. Faul verirsin de orada kartlık bir durum yok orada.
O faul verilmeli bir pozisyon. Evet.
Orada bir vurma yok. Açıyor kolunu. Zaten Arda da kolu tutuyor orada yani.
Evet.
Hı hı.
Biraz Arda da almak için doğrusunu yapıyor bence de yani şey değil hani eleştiri için söylemiyorum ama orada bir vurma yok abi.
Tabii tabii.
Evet.
Orada kolu açıyor. Burada net bir temas var.
Yani orada Victor Osimhen net olarak teması alıyor. Çünkü vuruyor Göztepe'li oyuncu ve bu da ikinci sarı ve bu da ikinci sarı kart abi.
Evet vuruyor. Bu da bir kontrolsüz hareket ve ikinci sarı kart.
Yani bu da ikinci sarı kart yani. Niçin bu kadar uzadığını ben anlayamadım. Tamam, insanlar belirli pozisyonlarda dondurarak kare üzerinden, fotoğraf üzerinden gidebilirler, haklılar ama yani olayı izlediğin zaman şey olarak Osimhen'in faul yaptığı kabul zaten hayır denecek bir şey değil ki. Normalde farklı bir ülkede olsak o da tartışılabilir bir durumda ama ülke Türkiye'de faul ama Osimhen'e yapılan da net ikinci sarı kart. Niye bunu bu kadar uzatı?
Bir daha bir şeyi geçtik zaten. Farklı ülke konusunu geçtik. Yani Türkiye'de farklı maçlar farklı yönetiliyor ve Türkiye'nin kendi içine bir standartı var.
Evet.
Yani bak ben hakikaten abi çok fazla maç izlemeye çalışıyorum. Elimden geldiğince. Şampiyonlar Ligi olduğu zaman özellikle falan haftalık maç sayım çok ciddi sayılara çıkıyor. Ben hiçbir ligde, hiçbir maçta şunu görmüyorum abi. Adamın parmak ucu ceza sahasının içinde diye tekrarlanan faul atışı görmüyorum. Yok böyle bir şey mesela. Bir tek Süper Lig'e daha mahsus bu. Ya çünkü zaten topu adama gelir. Ve o ayak içinden bir avantaj sağladığı tespit edilirse VAR zaten onu iptal edecek abi. Bunun için oyun durdurmaya gerek yok. Abi ben ceza sahasının sağ çizgisindeyim. Ayak ucum çizgiye temas ediyor. Adam soldan oyun kurmuş. Oyun başlamış. Yardımcı uyarıyor. Orta hakem oyunu durduruyor. Diyor ki bu. Ondan sonra tekrarlatıyor avutu. Bir dakika abi şu. Gitti maçın bir dakikası gitti. Hiçbir ligde, çok özür dilerim Sinan. Hiçbir ligde böyle bir uygulama yok abi. Çünkü zaten oyunu benim olduğum taraftan kursa, sağdan kursa ve o top bir şekilde benim içinde olduğum bir aksiyonla gole dönüşse VAR zaten bunu iptal edecek. Niye durduruyorsun oyunu abi?
Bence bizim son dönemde yaşanan birkaç senedir hep böyle oluyor. Galatasaraylı futbolcu bunu yapsa o sarı kart verilecek mi, o faul verilecek mi üzerinden okunmaya çalışılıyor yani. O kırmızıyı Galatasaraylı oyuncu yapsa görecek mi diye. Bunun benzeri Karagümrük Fenerbahçe maçında oldu mesela. Balkovec'in kayarak müdahalesi, penaltı, Nene'nin pozisyonu. Sonra Balkovic Karagümrük baskı kurmuşken golü sayılmadı, 2-2 kovalarken falan gitti adamın ayağına bastı, bileğine bastı ve kırmızı kart gördü vesaire. Bunların hepsi bence penaltı da doğruydu bence Balkovec'in verilen karar. O kırmızı da doğruydu.
Bence de.
Fakat insanlar Fenerbahçe'ye böyle yapılıyor mu? Fenerbahçe'ye şöyle yapılıyor mu üzerinden okudu Fenerbahçeli olmayanlar. Şimdi de Galatasaraylı olmayanlar Galatasaraylı oyuncuya verilir mi üzerinden okuyor ya. Galatasaray ile Fenerbahçe seviyesindeki futbolcularla Anadolu'daki futbolcular arasında çok ciddi bir mental kalite farkı da var. Burayı ayırıyoruz. Galatasaray futbolcusu sarı kartı varken dirseklerini sağa sola böyle savurursa biz zaten adamı yerin dibine sokarız.
Bu arada atılırdı abi.
Yani
Mustafa Muhammed böyle atıldı. Falcao böyle atıldı.
evet.
Atıldı.
Ve zaten Galatasaray futbolcusunun bu kadar şuursuz olamayacağını söyleriz.
Evet.
Bu kaliteyle ilgili. Balkovec'in ceza sahası içinde kayarsan Nene'nin önüne saçma sapan topa değmeden yere kayarsan o pozisyonun penaltı olma ihtimali %70-80 olur.
Dikkatsiz hareket abi işte adı üstünde.
Önce oyuncunun kalitesine bakın abi. Önce oyuncunun kalitesine bakın.
Tabii.
Bokele'de Cuesta gibi bir futbolcu. Çok müthiş atlet bir adam. Hızlı, agresif ama kontrolsüz. Aynı Cuesta gibi. Zaten Cuesta'dan önce Bokele'yi alıyorduk biz az daha yani.
Neden Bokele'ye soruyorlar? Öyle mi?
Aynen çok yakın geç. O dönem ismi geçmişti ya o yüzden diyorum.
Hiç hatırlamadım. Bokele değil be. Opoku'nun geçti Başakşehir'de.
Opoku da geçti, Bokele de geçti.
Aa,
Göztepe'den Bokele de geçti.
İkisini de geçti.
Bokele'yi geçmedim ben hiç.
Zaten Bokele ile Cuesta çok benzer stil oyuncular yani.
Dikkat görmedim. Evet, çok benzer.
Atletizmleri tavan ama denge ve kontrol işinde yoklar.
Evet.
Yani o yüzden yani
Opoku da aynı bu arada. O da dengesiz.
evet, o yüzden bence Buradaki oyuncunun kalitesini geçiyoruz yani. Teknik de bir kalitedir. Pasörlüğü, hızı, atletizmi de bir kalitedir ama kontrol de bir kalitedir ya. Yani kontrollü oyuncu yani.
Tabii canım.
Ya şimdi mesela Abdülkerim'den bekliyor musun abi? Abdülkerim kaç yüz maça çıktı? 200 maça çıktı Galatasaray'la. Bu şekilde bir çift ikinci sarı gördüğünü mesela belki kariyerinde görmüştür bir tane iki tane ama 1000 maçta bir kere falan.
Gaziantep maçı işte.
Onda tek direkt gördü ama.
Ha?
Ha Gaziantep maçı pardon pardon.
Gaziantep maçı.
Nasıldı o?
Ya Figueiredo ile hava topuna çıktı.
Hatırla.
Normalde hani şey vardı. Ne oluyor derken ikinci sarıyı verdi yüze müdahale diye.
Ya binde bir ben de.
Ben hiç hatırlamıyorum abi orada o pozisyonu.
Ben yani binde bir olan bir şey unutuyoruz yani şey.
Evet.
Ama Bokele'de sık oluyor işte. O yüzden Göztepe Anadolu'da oynuyor. Galatasaray oyuncusu yukarıda oynuyor. Bence burada aradaki şeyi kaçırıyoruz. Kalite farkını.
%100 ya.
Abi de hata nedir? Yani futbolda hata olunca ne oluyor? Ya penaltı oluyor, ya gol oluyor, ya da alan içerisinde bir yerde o hatayı yaparsan zamanlama hatası olabilir, kontrolsüz. Bunların hepsi hata. Hatanın bir karşılığı vardır. Cezalandırılırsın yani bir şekilde düdükle cezalandırılırsın.
Evet.
Hatan kontrolsüzse, daha sert bir hareketse önce sarı kartla, sonra kırmızı kartla cezalandırırsın ve hani bu sarı kartı ben tartışmak uzadıkça iş insanların akıllarına başka başka örnekler geliyor ve futbol iklimi de daha kötü bir yere gidiyor.
Evet.
Yok abi öyle bir şey değil yani dediğin gibi. Balkovec penaltısı yani. Geliyor. Penaltı abi, sen hatayı yaptın bir kere. Kaydın orada artık yani.
Evet, evet.
Veya de hiç temas edemeyeceğin bir topa kaydın.
Evet, evet.
Orada neneme almış, o mu takmış bunu konuşamazsın abi.
Evet, almışım almışı geç yani.
Sen o dikkatsiz hareketi yaptın.
Evet.
Yapmışsın abi yap.
Amatörsün yani.
Amatörsün.
Aynen.
Adam almış penaltı.
Amatörsün işte.
Aynen.
Bok öyle de amatör bir insan.
Evet, evet.
Senin ne olursa olsun hele ki oyuncunun sırtında dibinde yani şeyini burnundaki şey solumasını duyuyorsun artık. Sen bunu salladığın anda geçmiş olsun.
Sallamayacaksın o topu. Zaten Bokele'ye soruyorlar maçtan sonra. Bir Mixon'da biri sormuş muhabirlerden, ismini görmedim yani kimi sorduğunu kusura bakmasın. Ya futbolda var bunlar diyor. Adam itiraz etmiyor pozisyona yani.
Stoilov da hiç etmedi. Stoilov da
Stoilov zaten genel olarak hiçbir şey itiraz etmiyor.
Salov hiçbir şey itiraz etmiyor.
O
Benim
benim bir sürü derdim
hoca
işim bu değil diyor yani.
var.
benim işim bu değil diyor. Yani ben takıma odaklanacağım diyor.
Mükemmel bir adam.
Evet.
Mükemmel bir adam yani. Evet.
Hakem benlik bir durum yok diyor orada.
Evet.
Yani bunu Fenerbahçe maçından sonra falan da aynıydı. O hiç değiştirmiyor tavrını.
Evet. Doğru.
O yönden önemli bir adam. Yani ben dediğim gibi bence pozisyon kırmızı kart. Ama evet faul Osimhen yapıyor. Ama ona rağmen kırmızı kart. Yani en fazla burada olacak olan Göztepe oyuna başlayabilirdi.
Göztepe oyuna başlardı. <laughs> Heyecanlandım.
Aman abi sinirlenme abi.
<laughs> Vallahi sinirlendim ama yani.
<laughs> Ama <laughs> onun dışında pozisyonda bir sakınca olduğunu, bir böyle aman yarabbi skandal falanlık bir durum olduğunu düşünmüyorum. Şey bana daha skandal geliyor. Yani dümdüz adamın verdiği bir pasta golü vermelerinin 5 dakika sürmesi bana daha skandal geliyor mesela.
İşte o skandalı da bugün çıkan bombayla insanların aklına da maalesef bu geliyor işte.
Evet, evet.
Bu geliyor. Gelelim oraya abi o zaman.
Nedir o? İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun açıkladığı hakemlerin bahis oynadığı iddiası. Ve muhtemelen bu veriler ellerinde Türkiye'deki yasal bahis siteleriyle alakalı.
Tabii de bunun yasa dışı olanları var.
Bunun bir de Türkiye'de illegal olarak tanımladığımız noktası var.
Tabii.
Bakın arkadaş şimdi Burada öncelikli olarak İbrahim Hacı Osmanoğlu isim isim vermeliydi.
500 hakemse 500'ü 571 dedi galiba.
Kimse
Açıklanacak abi federasyon sitesinde.
gerekirse ligler bir ay oynanmaz.
Evet.
Milli aradan sonrasına kadar iptal edersin ama sen bu işin için bugün çözmek zorundaydın. Madem atladın denize, daha doğrusu yani bir okyanus var önünde ve sen okyanusa karşı ben botsuz geçeceğim dedin. O botsuz geçmenin de hakkını vereceksin o zaman. Niçin diyorum? Bak şimdi Türkiye öyle bir ülke ki bir kere de bahis oynayan olsa 10.000 bahis yapan da aynı seviyededir benim için. Bu adamlar bir daha hakemlik yapmamalı. Fakat sen isim açıklamadığın müddetçe ve bu isimler birisi tarafından bilindiği müddetçe daha fazla manipüle edilebilir olgu karşımıza çıkartıyorsun.
%100. %100. Hafta iki tane derbi oynanacak abi bu ülkede.
Senin ismin var ama dediğin an birisi dedi abi bunu ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın abi?
Hiçbir şey yapamaz.
Hiçbir şey yapamazsın yani. O yüzden İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun bugün gün bitmeden yani pazartesi günü mesai bitimine kadar bütün isimleri tek tek açıklayıp elinde kanıt varsa kanıt olduğunu iddia ediyor, varsayıyoruz bu tarz çok tabii
Direkt kendi isimlerine açılmış dedi. Onun özellikle bak eşi dostu demedi.
kendi isimlerini açıyor.
Kendi isimlerine dedi.
Kendi isimlerine açılmış insanların hepsini Türkiye Futbol Federasyonu resmi sitesinden deşifre edip bu adamların bir daha hakemlik yapmamak üzere bugün şeyini keseceksin. Biletini keseceksin ve elde kalan hakemler üzerinden de önümüzdeki hafta maçlarına bakacaksın.
Aynen öyle.
Gerekirse TFF 1. Lig, 2. Lig veyahut da 3. Lig oynanmayacak.
Evet.
Ama sen bunu yapmak zorundasın.
Yapmak zorundasın tabii ki.
Çünkü benim isim var birisinde, tamam mı? Şeyde Türkiye Futbol Federasyonu'nda savcılık falan çalışma yapılıyor. Abi orada da kötü, sen çünkü bu hakem kötü niyetli birisi değil mi bahis oynarken? Kötü niyetli demektir bu.
Tabii.
Senin gibi kötü niyetlerin ben başka tarafta olmadığını nereden bileyim? Adamın teki geldi bana dedi ki sen önümüzdeki derbinin şeyisin, hakemisin, İsmin de bende var.
Hakemisin.
Bu maç böyle biterse ismin silinecek dese ne yapacaksın abi mesela şimdi?
Tabii. Çok manipüle edilebilir bir noktada bıraktı olayı.
Sen böyle saçma sapan, bir de senin dediğin çok doğru bir şey. Kamuoyuna bu kadar yeter. Ne demek abi kamuoyuna bu kadar yeter? Biz şey miyiz yani?
Esas kamuoyuna daha fazla aynen.
Hani fast food restoranına gelmişiz de böyle veyahut da alakart tabildot yemek alıyoruz da yemek bitti deyince sıramıza dönen yatılı mıyız abi? Biz böyle saçma sapan şey mi olur yani?
Bir de abicim Türkiye'de bu çok fazla yapılmaya başlandı. Arkadaşlar basın toplantısı soru almak için yapılır. Soru almayacaksan çekersin videoyu yüklersin zaten ya.
Evet.
Niye çağırıyorsun abi insanlar oraya?
Tabii canım. Tabii.
Soru sormayacaksa. Yani sana bir kamera da yeter o zaman, o 50 kamera da yeter. Niye çağırdın insanlar oraya soru sormayacaksa?
Evet. O kadar insanlara vakit kaybettirdin, şey yaptırdın yani.
Aynen. Sen kendin çıkarsın uyduya, kanallara da gönderirsin. Adam alır onu linkten zaten ya da şeyden, internetten yayınlar zaten yani. Hani zaten senin konuşman önemli. Zaten yayınlanır.
Ben oraya gidebilmiş olsaydım ben bu demin burada söylediklerimi suratını orada söylerdim.
Hikaye şu, soru talebi geliyor arkadaşlar. Soru talebi geldikten sonra bu Federasyon Başkanı Hacı Osmanoğlu'na iletiliyor. Hacı Osmanoğlu da diyor ki kamuoyuna bu kadarı yeter.
Burada sorulacak bir soru yok, verilecek bir cevap yok ifadesini kullanıyor. <laughs> Abicim nasıl sorulacak soru yok? Bir, 15 tane üst klasman diyorsun. Bunlar kim? Mesela. İki, oynanan bahis. Türkiye liglerine mi oynanmış? Yoksa adam Sri Lanka ligine mi oynamış?
Ha mesela yani.
Yani bu çok önemli bir soru. Türkiye Ligi manipüle edilmiş mi? Süper Lig manipüle edilmiş mi? Hangi maçlar oynanmış?
Üçüncü lig manipüle edilmiş mi? Tabii abi
Siz hangi maçları tespit ettiniz? Ne bahsi oynanmış? VAR'a gider mi oynanmış? Alt mı oynanmış? Üst mü oynanmış? Şunu söylemiyorum. Sri Lanka Ligi'ne bahis yaptıysa okeydir demiyorum. Herhangi bir lige, herhangi bir maça bahis yapan her hakem bitti abi.
bitti.
Bitti. Yani onun bir daha hakemlik falan yok öyle bir şey yani.
Ama Türkiye'de maç manipüle edilmiş mi abi? Ben bunu merak ediyorum.
Evet abi ben şu an bunu merak ediyorum.
Sen dün adamın defans oyuncusunun ayağından geldiği belli olan topu ısrarla hakemi VAR'a getirtiyorsan insanlar da bugünkü açıklamadan sonra dünkü maçta der ki lan bu maçın hakemi VAR'ı kimse bu da oynamış demek ki der yani.
Evet. Evet.
Adamı ısrarla çağırdı bak yani o kadar belli ki her şey. Yani Furkan'dı değil mi pası veren?
Evet.
Furkan bile kafası önünde acaba döner mi diye beklemeye başladı. Adam da biliyor yani ne yaptığını yani.
Hayır abi yardımcı diğer tarafta.
Evet.
Yardımcı pozisyon olduğu tarafta değil diğer tarafta. Sen baba 70 metreden ne gördün de bayrak kaldırdın ya orada?
Ha yani.
Nasıl gördün de orada Barış'ın dokunduğunu bayrak kaldırdın yani?
Ümit Kara'nın öyle bir golü iptal edilmişti eski Sami Yen'de. Adam 100 metre çaprazdan iptal etmişti golü.
Ha elle atıldı ya ama elle atılmıştı abi.
Galatasaray'ın attığı. Ha, yok yok.
Doğruydu.
Adam nasıl gördü onu ben anlamadım yani.
Evet o iptal etmişti.
<laughs>
Helal olsun ama o doğruyu <laughs> görmüştü yani. Golü hatırlıyorum. Herkes ona itiraz etmişti ama eldi abi o pozisyon ya. Yanlış hatırlamıyorsam ya.
Eski açık tarafına atılmıştı.
Aynen. Gitme ama o kadar geçmişe. Abi yani 70 metre sen nasıl Barış vurdu diyorsun ya o topa?
Evet.
Olmayan bir şey.
Zaten bir offside varsa var inceleyecek. Sen hayırdır yani. Sen niye kaldırdın ki o bayrağı mesela? Yani orta hakem sen niye görmüyorsun pozisyonu kimden geldi?
Durup dururken VAR'a gidilip 3-4 dakika bekleniyor.
Abi bir de yani iki ayakta topa gider. Biri önce vurur, saniyeliktir falan anlarım.
Evet.
Ya Barış'ın ayağı topa bile gitmiyor abi. Adam dönüp plase veriyor ya. Ne gördünüz abi? Nasıl bayrak kaldırıyorsun falan. O bana daha skandal geliyor mesela. Yani zaten gözünün önündeki faulü görmeme işi bir sürü var ki maçta. Barış'ın ayağına baslar görmedi mesela. Osimhen'in Okan'a yaptığını da görmediler. Bunlar faul. Zaten gözünün önünde görmüyor.
Evet abi.
Dolayısıyla bu evet, evet.
Şalay'a yapılan net sarı kartlık faul çizgide.
Onları da görmüyor zaten. Yani bunları görmeyen adamın orada Bokele'ye faul yapmadığını görmesi de çok problem gelmiyor bana. Yani görmesi lazım da zaten bu standartı yok adamın. Ama gidip de şimdi atılmış bir gol, bir geri pas var ortada. Geri pas bak hani plaseyle veriyor ya. Yani hani ayak ucuyla falan dürtme de değil. Plaseyle geri pas veriliyor ona. Araya girip atılmış gol. 5 dakika sürdü abi şu golün verilmesi. Ya dediğin gibi VAR'ın çağıracağı bir şey de yok burada. VAR diyecek ya hocam gol.
Var diyecek ki baba hocam devam et ya.
Hocam gol. Yani hani hiç offside offside yok sen devam et yani.
Tabii bu kadar yani. Sen niye çağırıyorsun abi adamı orada yani?
Aynen.
Evet.
Yani hani çağıracak bir şey yok ortada ya. Neye çağırdın mesela?
Hani belki protokol gereği öyledir bilmiyorum. Gelip izlemesi lazımdır o pozisyonları. Kimden çıktığını tespit etmesi için.
Galiba sadece offside'da karışıyor da offside değilse bunlar iptal etti baştan. Var da ya gelin izleyin, iptal edilecek bir şey yok demiş olabilir.
Evet. Aynen offside olsa karışmamış da olabilir.
Ama insan şu açıklamalardan sonra çok kafa karışıyor yani.
Ama yine de çok komik abi. Evet, çok komik yani.
5 dakika sürüyor ya bu kadar saçma bir şey.
Dolayısıyla federasyonun iyi niyetine çok saygı duyuyorum. Çok destekliyorum. Bu işin mutlaka üzerine gidilsin.
Ama sonuna kadar açıkla abi bize.
Evet abi yani şu an bütün hakemleri zan altında bıraktın. Bak bugün 2 tane maçın var senin Süper Lig'de.
Geçmiş olsun.
Evet ilk bütün hakemleri zan altında bıraktın sen şimdi.
Tabii tabii.
En ufak bir olayda bugünkü İbrahim Hacıosmanoğlu açıklamaları akla gelecek.
Aynen öyle abi. Yani 2, abicim 5 yıl diyorsun. Zaman aşımından dolayı 62-22'de ve federasyon kurallarına göre 5 yıl. Yani bu son 5 yılda oynanan bahisler diyorsun. Yüzlerce maç oynandı abi. Şimdi sen manipüle edildin bu lig edilmedi. Mesela kaç tane Süper Lig maçına bu 5 yılda bahis oynandı? O maçı yöneten hakemler tarafından. Ya da kendi maçlarını oynadılar mı mesela? Bunların hepsi bir soru. Cevaplanması gereken soru. Ne demek kamuoyuna bu kadar yeter abi? Nasıl yeter yani?
Ne yapacağız abi? Aa, olmuş öyle mi peki falan deyip yani şimdi ne yapacağız abi biz şimdi yani?
Yani mesela şimdi ne yapacağız abi mesela? Aynen.
<laughs>
Evet.
Hani ceza vereceğiz diyor. Onu bekleyeceğiz. Ceza alınca anlayacağız biz kimlerin oynadığını.
Nasıl kanıtladılar mesela, o da çok önemli bir.
Kendi adına var diyor. Bunu kanıtlamak çok kolay ki.
Kendi adına nasıl oynar ya?
Kendi adına var diyor.
Nasıl bir şuursuzluk bu ya?
Öyle diyor. Evet. Abi nasıl olmuştur biliyor musun? Bak ben çok adım gibi eminim abi. Biri demiştir ki zamanında bu federasyon daha değil önceki federasyonlardan bir tane süper zeka demiştir ki ya açın kendi yönettiğiniz maçları oynamayın bir şey olmaz demiştir. Bak adım gibi eminim böyle olduğundan abi. <laughs> Bak adım gibi eminim yani. Kendi maçınızı oynamayın bir şey olmaz demiştir abi. Öyle başlamıştır bu iş. Bak ne sor. Abi bir tanesi var 18.000 bahis yapmış lan tek başına. Baba yani yemesen içmesen 5 yıl tamam mı bak.
Ne yaptın abi?
Her gün yapsan 18.000'e nasıl ulaşıyorsun abi ya? Yani hani onu en azından o açıklanmalıydı. O 18.000'i tek başına yapan hakem kim?
Canlı manlı yaptı herhalde. Oynarken dedi ki
Evet.
Abi 18.000 ya.
5-10 arası gol olur.
18.000.
12. dakikada hakem sarı kart verir falan gibi böyle. Adam bir 90 dakikaya 90 bahis falan yapmıştır muhtemelen
<laughs> Aynen.
Her gün
yani.
Ya bu neyin bağımlılığı kral? 18.000 bahis nasıl oynadın ya? Bari bir tek onun adı açıklansaydı be abi.
her gün bir bahis oynasam 1500 yapıyor zaten 5 yılda hakikaten.
<laughs> Evet abi yani.
Yani <laughs> nasıl?
18.000 bahsi nasıl oynadın tek başına? Ben yemin ediyorum ben federasyon başkanı olsam bugün en azından derdim ki tamam bunlarla ilgili gerekeni yapacağız da.
Günde 10 bahis falan.
Şu Berk Göl. Baba 18.000 tane oynamışsın. Ne ara oynadın bunu derdim abi yani 18.000 oynayana.
Lan şu bahise ayıracağım vakti hakem olmaya ayırsaydın Türkiye'nin en iyi hakemi olurdun zaten.
<laughs> Aynen abi 18.000 nedir abi ya?
Kamil. <laughs> Yani.
Dolayısıyla da çok manipüle edilebilir bir noktada bıraktı. Spekülasyona çok açık bir noktada bıraktı. Bunun böyle olmaması lazım yani. Ha ben şu bu üst klasman hakemlerini özellikle merak ettim. Tabii ki alt ligler de değerli de.
Değerli tabii canım.
Yani burada çok büyük para dönüyor abi şeyde.
Abi belki bir takımın kaderiyle oynandı. 3. ligden 2. lige çıkacak hatta 2. ligden TFF 1. lige çıkacak maçın.
Tabii tabii abi.
Belki kaderiyle oynadın abi sen orada saçma sapan bir bahis oynarken. Yaktın beni mesela yani.
İşte şu an mesela hangi lige bahis oynandığını bilmiyoruz biz. Yani hani hangi liglerde bahis oynandığını bilmiyoruz.
Dolayısıyla bunun açıklanması lazım. Çok iyi niyetle buluyorum bu çalışmayı. Onda hiç şüphem yok.
Ya tamam açıklansın.
Çok doğru bir şey.
Ama açıkla abi, isim açıkla.
Açık.
Ya bu <laughs> 18 bin bahis oynayan adam hakikaten <laughs> karikatür gibi bir adam yani.
İnanılmaz bir karakter. Ben tanışmak istiyorum ya.
Günde 15 kez falan oynaması lazım. Sadece Süper Lig falan oynayamaz o işte. Dediğin Sri Lanka falan o. O arkadaş Sri Lanka'da oynaması lazım.
Tabii oğlum her gün oynaması lazım yani. NBA'inden bilmem nesine. Her lige her gün oynaması lazım.
Ya o organize etse de edemez yani. O kadar yüksek bir mesai harcıyor ki.
O da bak 5 yılı biz söylüyoruz. Belki 1 yılda oynadı. Onu da bilmiyoruz. Yani maksimum 5 yıl olduğu için 5 yıl diyorum. Belki 3 yılda oynadı onu. Onu da bilmiyorum yani.
Bak o zarar vermiş olamaz çünkü oynamak dışında bir şey yapamaz yani.
Kral ya, inanılmaz bir çar ya. Ben tanışmak istiyorum abi.
Organize edemez adam.
Babacım.
Abi şeyde oynuyor olması lazım lan. Maçı yönetirken candan oynuyor olması lazım. <laughs> Gol mü lan o? Bir dakika değil falan yani.
Abi sen geçen sene mi Kıbrıs'ta görüntülenen, masada görüntülenen hakeme bir şey yapmadın Allah'ını seviyorsan ya.
Doğru.
Tabii. Kim tarafından gitti diyorsun. Herif savunmada cevap veremiyor mesela. Kim gönderdi bunu buraya diyorsun. Hani bunu adamın Kıbrıs'taki masraflarını kim karşıladı adama soruyorlar, adam cevap veremiyor mesela.
Şimdi böyle varda marda bir yerde görevde değil mi o?
Tabii tabii. Ama abicim zaten senin mevcut federasyondaki
Ne yapacağız abi şimdi?
Başkanında da öyle.
Merkez Hakem Kurulu Başkanı'na ilgili bir sürü iddia var hakemliği bıraktığı dönemle ilgili.
Tabii. Evet.
Ahlaki sorunlardan bahsediyorum yani.
Ahlaki sorunları var.
Hani yüz kızartıcı.
Evet.
Zaten balık baştan kokuyor yani, atasözümüz var yani. Bugün de bir sürü atasözü söyledi Hacı Osmanoğlu da. Bu da var. Balık baştan kokar diye mesela.
Ferhat baştan kokar abi, böyle bu işler yani.
Aynen öyle. Dolayısıyla abi ben dediğim gibi iyi niyetli buluyorum bu çalışmayı. En ufak bir ligin en ufak bir maçına en iyi niyetle 1 liralık bile oynanmış olsa hakemlik bitirilmeli.
Geçmiş olsun. Bittin sen.
Derdim bu değil. Ama açıklanması gerekiyor.
Abi tabii şimdi abi ben futbolcuyum. Bu akşam maça çıkacağım. Ama acaba buradakilerden birisi var mı bu işin içinde?
Bana göre hata olduğunu düşündüğüm her pozisyonda aklına bu gelecek şimdi futbolcunun.
Evet. Tabii.
Teknik direktörün.
Abi gelmez mi? Şimdi bak itirazın şiddeti artacak.
Gelir.
Belki o itiraz şiddeti yüzünden adam hiç hak etmediği bir sarı kart görecek ve bir sonraki hafta cezalı duruma düşecek belki.
Tabii tabii. Ya da şimdi mesela diyecek ki topçu sinirlenecek. Haklı olarak sen de bahisçisin demek diyecek. Çat diye verecek kırmızı kartı akşam.
Tabii.
Ne yapacaksın o zaman?
Bittin abi.
Yani o yüzden açıklanması lazım daha. Ben yani zaten bu açıklamanın da salı günü yapılması lazımdı.
Evet.
Maçlar bir bitsin.
Maçlar bittikten sonra bugün maç varken böyle bir açıklama olmamalıydı.
Ama
Kesin.
Salı günü yapılmalıydı. Hadi yaptıktan sonra da bunu açıklamazsan abi yani yarı haftaya sen 2 tane derbiye hakem atayacaksın ya. Ben şimdi nereden bileceğim abi?
ben sana söyleyeyim mi? Ben şu anda Galatasaray, Trabzon, Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin bugün itibariyle federasyona başvurup maçın tüm hakemlerini yabancı olarak istemesi gerekiyor.
Ve olmazsa bu isimler açıklanana kadar biz maça çıkmıyoruz.
Çıkmıyorum maça diyeceksin. Maça çıkmıyoruz diyeceksin. Bu kadar basit. Çünkü bunun arkasından da Bütün Süper Lig kulüpleri için de özellikle TFF 1 için de yabancı hakem isteyeceksin abi.
Net.
Öncelikle bir dakika. Yani ben çünkü elde kalan şimdi 321 mi ne dedi değil mi? 321 dedi değil mi hakem sayısına? Oynayan.
571 hakemden 300 küsür dedi.
Abi sen 200 hakemle hiçbir ligi oynatamazsın. Totalde aynı gün aynı saatlerde başlayacak maçları oynatamazsın.
Evet.
Yetmez çünkü yani.
Mümkün değil.
Tamam, bu yüzden yardım almak zorundasın. Yardımı alırken de diyeceksin ki standart olarak burada sadece 4 büyük kulüp yoktur. Burada şu anda puan sıralamasındaki yer önemli olmasa da Başakşehir de şampiyon kulüplerden bir tanesidir. Diğer bütün kulüplerle eşitlik ilkesine aykırı hareket etmemek için bu skandal tamamen sonuçlanıncaya kadar öyle ya da böyle yabancı hakemler yönetecek.
Tabii. Gerçi abi kumar değil, bahis yani bunun ülkesi de yok ki bunun aslında. Yani bahisi oynuyorsa adam.
Yok yok şey anlamında söyledim ben onu. Hani bahis anlamında da söylemedim. Yani harbiden kumarhanelerin olduğu yerden alma dedim yani. Belirli Doğu bloğu ülkelerinden çekme hakemleri dedim yani.
Abi ama şöyle işte yani bahis mesela İngiltere'de de çok yaygın.
Yaygın tabii canım. O yüzden yani çok iyi seçmek durumunda özellikle derbi için. Şu anda yani ben Galatasaray Başkanı Dursun Özbek olsam önümüzdeki hafta oynayacağım Trabzonspor maçı için hayatta rahat edemem şu dakikadan sonra. İbrahim Hacıosmanoğlu açıklamasından sonra. Fatih Tekke de Ertuğrul Doğan da rahat hareket edemez ki. Ne olacak abi der şimdi yani.
Tabii. Kimse rahat edemez abi.
Kendi federasyonun başkanı tarafından kara çalınmamış bir federasyon ve hakemler süreci gerekiyor.
Hani evet.
Yani bu kadar, eğer bu açıklamayı yapıyorsan karşılığını, şeyini de vermen lazım.
Tabii.
Karşılığında gerekenini de yapman lazım. Ama yapılmayacak tabii.
Ve şey de enteresan bir noktaya geliyor şimdi. Yani federasyon başkanı çıkıyor diyor ki işte önce hakemlerden başladık temizliğe falan. Yani kendi hakemlerine düşman bir federasyon durumu da var şu anda. Haklı olarak bu arada hani düşman ifadesi kullanıyor ama haklı olarak yani, ama <clears throat> şimdi bu hakemler federasyondan da intikam almak isteyebilirler abi. Ki zaten zaman zaman Hacı Osmanoğlu'nun buna yönelik şeyleri var, iddiaları var.
He, onu iddia ediyor.
Bana operasyon yapıyorlar falan şeklinde. Şimdi buna da açık hale getiriyorsun bunu.
Ve bu akşamki maçları açık hale getirdin sen.
Hani bu açıklama şöyle olmalıydı. Biz bu adamları tespit ettik, kanıtları topladık. Biz bunların hakemliğini dondurduk. Bunlarla ilgili topladığımız kanıtları da savcılığa verdik. İsimler bu. Bu adamlar bundan sonra görev yapmayacaklar. Gerekirse biz hakem ayarlayana kadar yabancı hakem 2 hafta liglere ara verdik. Konu kapandı, bitti abi. Bu kadar basit. Bir günde bitirecektim bunu yani bu iş.
Bu kadar basit. Ve isimleri de TFF'den
Aynen listesinde federasyon sitesinden açıkladık.
yayınlayacaktın. Bu kadar basit.
Aynen klasman klasman, üst klasman, işte alt klasman hepsinin ismini yazacaktım. 500 ise 500, 300, 300 ise 300. Unuttum şimdi. Bütün bunları açıklayıp abi bu işi bitirecektim. Yani şu an bir tespit yaptı. Ama akşam maç oynanacak abi. Ben şimdi bu akşam o maçı oynayacak hakem bu listede mi değil mi bilmiyorum ki. Bahis oynadı mı oynamadı mı? Akşam oynayacak mı oynamayacak mı? Bilmiyoruz şu an.
Belki kral zaten ben yakalandım son bir vurgun yapayım diyecek.
Tabii ki.
Akşam.
Olabilir.
Veyahut da tespit edilemeyenlerden bir tanesi belki.
Zaten bitiyor benim hakemlik kariyerim diyecek. Ha, hepsini tespit ettik dedi varsayıyorum.
Belki de
Bilmiyoruz da.
belki bu tespit edilemedi abi.
Ya olabilir. Ama o tespit edilemeyene zaten tespit edilemediyse yapacak bir şey yok.
Ne?
Ben tespit edildiyse akşam son bir vurgun yapmayacağını nereden bileceğim abi? Diyecek ki mesela benim bitiyor baba. Yatırdığı ne kadar üst limitten oynayabiliyorsa o kadar parayı.
Herhalde yani şöyle iyi niyetli düşünmek istiyorum. Perşembe günü hakemler açıklanırken bunlar zaten kim olduklarını biliyorlardı, ona göre dağıttılar.
Onu da açıklamadan böyle bir yaptık demedi.
Evet.
Yani mantıken düşünüyorum.
Hiçbir şey belli değil.
Mantıken öyle ama söylemedi bunu.
Mantıken düşünüyorum yani. Ama tabii ondan sonra elde kalan 200 hakemle bütün ligdeki maçları nasıl yönettim peki yani? Ben de onu merak ediyorum. Çünkü hepsi yani böyle sıralı dağılmış gibi değildir ki. Ha evet 5 tane yan hakem, 5 tane <laughs> 4. hakem, 5 tane falan diye. Kimin ne olduğunu bilmiyoruz abi.
Tabii.
Bu adamlar yani şey mi, birinci hakem mi, dördüncü hakem mi, avar mı, var mı? Ne olduğunu bilmiyoruz biz. Hiçbir şekilde.
Bir de mesela yani bunlara zaten verilecek ceza çok açık disiplin kurulundan. Yani bunların hakemliği bitecek.
Bitti.
Hala şey diyor işte cezalar vereceğiz falan diyor. Sonra o arada hakem yetiştireceğiz falan diyor. Yani bunların kafasındaki acaba federasyonun kafasındaki uzun vadeli bir şeyden mi bahsediyorlar? Yani kademeli olarak bitireceğiz biz bunları falan.
Hakemlerin
Abi hiç
Ya adam o arada oynarsa ne
yarısından çoğu
olur mu abi öyle şey yani?
olacak?
işte hakemlerin yarısından çoğunu bir kere de gönderebilecek bir organizasyon yapabileceklerini hiç zannetmiyorum ben.
Yani işte yapmazsa ama
Abi o zaman ya aldılar önlemlerini, anlaştılar. Yabancı federasyonlarla da anlaştılar. Hakemleri anlaştılar, hakem isimleri üzerinde. Ve operasyon yani bundan sonra lig daha doğrusu bu şekilde devam edecek. Ya da çıktı konuştu, şimdi ondan sonra toparlayacak yani. Ki genellikle Türkiye'de ikincisi olur yani.
Bakalım. <laughs> Evet.
<laughs> Yani hiç önlem almadan biz bir konu.
yani çok manipülasyon açık hale geldi. Yani ben bu haliyle çok sağlıklı bulmadım açıkçası.
Maalesef. Ben de sağlıklı bulmadım.
Hiçbir şey şeffaf değil, klasik.
Evet.
Değil. Aynen. Tamam ortada bahis oynayan bir hakem silsilesi var. Kim oynamış? Neye oynamış? Ne zaman oynamış?
Abi açıkla işte, açıkla.
Hangi maç oynamış?
Açıkla.
Bu maçlar sonuç değiştirecek bahisler mi oynanmış?
Nereye oynamış dediğin gibi, hangi lige, bu lig önemsiz.
Aynen.
Yine hakemliği bitirilmesi lazım da bizim aklımızdaki, evet yani benim burada sıkıntı var mı yok mu?
Bitirilsin ama benim ligim manipüle edilmiş mi? Bunu merak ediyorum şu an.
Ben de bunu merak ediyorum.
Ya da ne bahis oynamış abi mesela? Yani hani sonucu değiştirecek bir bahis mi oynamış? Mesela kırmızı kart mı oynamış? Kırmızı kart oynadıysa farklı.
Ha yani.
Diğerleri farklı. Ya hepsi sonucu etkileyecek de kırmızı kart başka bir şey mesela yani. Ya da maçta hakem VAR'a gider mi oynamış? Penaltı mı oynamış? Penaltı olur mu oynamış? Abi her şeyin sonuç itibariyle seçeneği var bahiste.
Tabii.
Bilmiyoruz ki şu an neye oynadığını. O yüzden daha şey bir tutum olması gerekirdi. Net.
Her şeyin düşünülmüş sonuçlarına Yani sonuçları itibariyle kendi önleminin alınmış olduğu bir eylem planının açıklanması gerekiyordu. Sadece biz bahis oynayan hakemler var dedik, bitti.
Evet. Yani şu an bunu biliyoruz.
Bu kadar.
Sadece tek bildiğimiz bahis oynayan hakem sayısı biliyoruz şu anda.
Evet. O kadar.
Yani bu bize bir şey ifade etmiyor ki abi.
Evet. Hiç kimseye bir şey ifade etmiyor.
Tek başına tabii ki kimseye bir şey ifade etmiyor. Dediğim gibi akşam 2 tane maçım var yani.
Hangi lig, evet. Hangi ligde oynandı abi de yani gerçekten çok meraklı yani.
O ben tabii canım. Yani çünkü benim tahminim böyle başlamıştır bu iş. O tahmin ettiğim gibi başlamıştır. İşte birinin ya kendi yönettiğiniz maç oynamayın bir şey olmaz demesiyle başlamıştır diye tahmin ediyorum bu iş.
Kesin.
Çünkü yani hepsi oynamış abi.
Abi şimdi bunlar oynarsa öteki der ki baba bu akşam bahis yaptım der. Belki de çok yakın arkadaşıdır. O onu manipüle etmiştir abi. Yani o işin ucu her şey açık abi. Yani bir kere yaptığın anda geçmiş olsun. Ondan sonra sen etrafındakilerle beraber bu işe dahilsin yani. Bütün oynayanlar olarak. Umarım yani bir daha maç yönet.
Bir de en azından temsili olarak abi 18.000 oynayanı bir açıklayın abi ya. Yani onu bir tanıyalım, o kralı bir tanıyalım abi ya. Yani o başka bir şey çünkü abi. O adam hakikaten emek vermiş abi bu işe.
Hayır bir
Onu bir tanıyalım ya.
de değdi mi bari kral? Hani onu yani.
Ne kazandı mesela çok merak ediyorum.
Ha, ne oldu mesela yani? Hani ne oldu yani?
O arkadaşı ben tanımak istiyorum yani şahsen. Gidip tanışmak istiyorum, sohbet etmek istiyorum. Yani röportaj yapmak istiyorum. Çok sorularım var kendisine karşı yani.
Abi ya bir Black Mirror karakteri olsan bile oynayamazsın o kadar.
<laughs> Evet abi yani hani.
Yani bir şeyler yerleştirilmiş olsa bile yapamazsın onu.
Abi sürekli kupon yapan yazılım mı geliştirdin? Ne yaptın yani hani?
Tabii yani.
Yani çok enteresan gerçekten.
Ah.
Geldiğimiz durum maalesef çok iç açıcı değil.